Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz Aras?
Minecraft.
Gördüğünüz gibi Minecraft'tayız. Yine modda mıyız Aras?
Evet.
Nerede kalmıştık?
Ah, arkadaşlar şimdi biz modda oynuyorduk ya. O modun sürümü gitmiş, o yüzden oynayamıyorum.
Evet.
Ben de yeni mor paketi şey buldum, ondan çok ilerleyim.
Yeni.
O yüzden bunu çekmek istiyorum.
O zaman gösterelim arkadaşlar mor paketini.
Nether'a gidecektik. <coughs> Nether'a gidecektik. Ben Nether gözlerini falan toplamıştım ama gidemedim.
Evet.
Nether'dayım. Bir tane de iskelet kafası var bende.
İskelet kafası. Nether'a gideceğiz.
Bir de Wither çağırmaya çalışacağız. Şu an Warden'ım ben.
Bir bakalım, bir bakalım.
Diğerinden biraz daha iyi bu. Yüklendi.
Evet.
En son ben burada kalmıştım. Bakın bir tane Wither iskelet kafası var.
Oo. Evet.
Burada Blaze öldüre öldüre şey çıktı bende.
Şuna bak.
Blazer var orada. Bakın bu ateş atıyor. Bu. Aa, yanıyorum yanıyorum.
Oo.
Niye yanıyorum ben?
Kendin yanıyorsun ya.
Blaze ateş ediyor bana.
Uza uza uza.
Tek atıyoruz.
Bak orada orada.
Blaze. Arkadaşlar 16 tane Ender gözü.
Oo, bu mod çok iyi. Mod çok iyi.
Evet. Şimdi nasıl göz yapacağınızı göstereyim. Bak bunu alıyorum elime.
Hemen göster.
Bakın orada gösteriyor zaten, elimde gözükmüyor. Eğildiğim an bak burada favorilerim gözüküyor.
Hepsi çıktı. Hepsi çıktı.
Kalkayım. Bak buna bastıktan sonra
Oo, dur bir.
bak buradan şey yapabiliyoruz. Bakın.
Hop hop hop.
Wither iskelet var burada.
Oo. Çok iyi mod arkadaşlar.
Ve Wither iskeletine dönüşelim. Bakın kılıç. Elimizde gözükmüyor ama Wither iskeletine dönüştü.
Çok iyi, çok iyi mod.
Ben Enderman'leri avlıyordum en son.
O geldi geldi.
Geri Warden'a dönüşelim.
Ne oluyor ya? Modda her şey var arkadaşlar.
Tamamdır. Benim kaç Ender gözüm var?
Nerede?
Tamam. Arkadaşlar şuraya hemen portal kurup End'e gidelim. Ender ejderhasını avlayacağız.
Evet.
Her dokunduğumuz yaratığa dönüşebiliyoruz.
Oo. Çok iyi arkadaşlar.
Dur şurayı bir ateş atalım.
Gördünüz mü?
Alevlensin.
Mod da çok iyi.
Ama ateş atınca Blaze'ler saldırabiliyor. Şuradan şunu ve şunu.
Evet.
Buradan Ender gözlerini atarak şeye gideceğiz hemen. End'e.
Devam devam.
Şuraya büyük bir portal kuralım.
Kocaman bir portal. Çok iyi oldu. Hop.
Arkadaşlar portal açınca ne yazık ki böyle gözüküyor.
Şuna bakın.
Ben de anlamadım. İlk portal açtığımda böyle gözüktü. Hemen girelim şuradan. Acıkmışız, yemek yiyelim.
Evet, biraz değişik gözüküyor.
Oluşturuluyor.
Oluşturuluyor bakalım, dur bakalım.
Hemen End'e gidip Ender ejderhasını öldürelim.
Hemen gidelim.
Mağaradayız. En son ben mağaradaydım. Şuradan eğilelim hemen. Papağan.
Papağan iyi. Papağanla çok rahat çıkarız.
Evet Evet. Hiç gelmediğim parlayan meyveler var.
Oo. Şuna bak.
Üste doğru çıkacağız. Elmas kazmamız var.
Evet. Çok iyi mod ya.
Birazcık yavaş çıkıyor. Şöyle yapalım. Hemen kaza kaza yukarıya çıkacağız.
Geldi geldi.
Arkadaşlar ben çıkarken ay
Ne oldu ya? Ne oldu ya orada? O ne ya?
biraz papağan sesi. Arkadaşlar ben çıkarken siz de abone olmayı unutmayın.
Papağan biraz yavaş ama. Hop çık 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 çık.
Arkadaşlar geldik biz buraya kadar. En son çıkacağım.
Çık. Ne var orada?
Hemen şuraları atarak gideceğiz. Hem de hemen.
Al.
Şuradan hemen Warden'a dönüşelim. Bir şey saldırmaz bir de.
Oo. Ne oluyor? Ne oluyor yani?
Warden olduk. Warden tek atıyor çünkü. Ve kalpleri görüyorsunuz orada.
Yürü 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 yürü.
Full setiz bir de.
Her şey full arkadaşlar.
Şimdi şunu ilk atalım hemen. İki tane attık. Buradan.
Ne oluyor lan? Orada orada bak.
Nerede? Gördün mü?
Neydi o? Neydi o?
En göze attık. Bir daha bir atalım.
Şuradakiler ne?
Şuraya doğru gidiyor.
Bir daha at.
Orada iskelet falan var.
Ya iskelet var orada. Ne yapıyorsun lan orada?
Dur şuraya geçelim. Denizin altından da gidecek olabiliriz.
Geliyoruz.
Şuraya gideyim. Buraya doğru giderse denizin altından gideceğiz.
Geç oraya bir.
Şuraya. Yani iki tane attık.
Oo.
Buradan gidiyor. Azalıyor gözler.
Aynen azalıyor azalıyor.
Şuraya doğru gidiyor. Buraya doğru iyicene biz gidelim. O lavlar ne ya?
Çık çık çık. Ne oldu orada?
Lav var. Bir şeyler yanıyor. Ormanda lav çok ilginç.
Güzel.
Bir tane daha atak. Şuraya doğru gidiyor.
Bir tane daha attık.
Dağa doğru çıkacağız.
O zaman şu lavların yanından.
Şuraya doğru. Evet.
Lavların yanından oraya doğru. Çık çık çık.
Yürüme sesleri. Şuradan gideceğiz iyicene. Bambular var. Pandaların orada bu. Ama hiç panda da yok.
Hani pandalar nerede? Pandalar yok. Bak şurada bir şey vardı.
Panda falan yok. Creeper.
Ha, creeper.
Bakın tek atıyoruz.
O tekti arkadaşlar.
Evet. Şurayı biraz aydınlatalım ya.
Çok karanlık oldu. Biraz aydınlık olsun.
Attım, olmadı.
Yani olmadı ki şöyle.
Cadı öldürelim mi?
Aa, cadı burada. Selamün aleyküm.
Cadı açıldı diyor. Bebek zombo var.
Bak bak orada o neydi?
Tek attık.
İskelet miydi şu yukarıdaki?
Nereye gidiyor?
Göremedim tam.
Şuraya doğru gidiyor.
At bir daha.
Arkadaşlar buraya doğru. Bir daha bir atalım. Ne olacak acaba?
Nereye gitti?
Şuraya doğru.
Oraya doğru gidiyor.
Gidiyordu.
Nereye doğru?
Şuralarda bir yerde bir yer görüyorsan haber ver. Bak oraları görüyorum ben. İyice.
Nerede nerede nerede? Hani göremedim ya.
Arıyorum, biraz uzakmış. Ben yaratıcı modda arayacağım bunu.
Görünmüyor öyle bir şey.
Sonsuz gözümüz olacağından dolayı. Yaratıcı
Aynen.
modda hemen alayım.
Oraya doğru gidiyor.
Evet, iyicene bir ilerleyelim buraya doğru. Bir daha bakalım. Daha ilerliyor. Şöyle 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 şöyle.
Biraz daha.
Çok ilerlemişiz ha biz.
Nereye geldik ya? Ta nerede? Nereye geldik?
Şuradan sonra şuraya gidelim.
At bakayım nereye doğru?
Buraya doğru yaklaştık, yaklaştık.
Oraya doğru. İyice yaklaştık sanki. Oraya doğru, evet.
End gözünü ne kadar atarsak atalım. Hem aynı yerde duruyorsa orası. Bak buralarda bir yerde.
Hadi bakalım.
Buralarda bir yerde olmalı. Birazcık daha aşağıya inelim.
Nerede ya bu?
Bak orada.
Orada işte.
İndik.
Oo. Geldik.
Şimdi burada buradan başlatıyoruz.
Selamun aleyküm. Hop.
Arkadaşlar geldik buraya kadar. Bu sandıkta acaba ne var?
Aa, ne çıkacak acaba?
Ben bir kere daha gelmiştim ama el gözlerim olmadığından dolayı yapamamıştım hiçbir şey. Büyülü kitap.
Oo, büyülü kitap.
Sadakat. Bunu 3 şeyi mızrağa takabiliriz.
Oo. Aynen, mızrakta kullanırız onu.
Burada arkadaşlar hiçbir yere sığmayacağımızdan dolayı şey dönüştük. Ne dönüştüm ben?
Ne oluyor? Hop.
Yardımaya. Hemen şuradan eğileyim. Creeper'a dönüşeyim.
Yapış.
Patlayınca hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Çok iyi o yüzden. Eğilip bir yere tıklayınca hemen patlıyoruz. Şuradan.
Atlayınca da bir şey olmuyor.
Evet. Diğerlerine patlatabiliyoruz. Şuradan ben buldum.
Çıkacağız buradan ya.
Aldırı keseceğiz.
Çık çık çık.
Buralarda bir yerde portal olması gerek.
Nasıl bulacağız portalı şimdi?
Buluruz biz. Şuradan içimden bir şey. Buralarda bir yerde, buralarda bir yerde.
Yaklaştık iyice.
Evet.
Geldiğimiz yer değil mi oraya?
Çok karanlık.
Gözükmüyor ki.
Evet bak şurada meşale var.
Bir dakika dur. Nereye geldik?
Bulduk.
Aa!
Hiçbiri de takılı değilmiş şans.
Aynen. Hop hop.
Sonra şöyle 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 şöyle.
Aynen.
Şuradan dikkatlice geçelim.
Hiç çok arama, çabuk bulduk.
Aa, yetmeyecek mi ya?
Yetmiyor mu yine ya?
Yeter. Son bir tane kalacak ama.
He. 2.
Açtık.
Açtı arkadaşlar.
Bay bay de.
Oo, portal açıldı.
Hemen şuradan arkadaşlar hemen Warden'a dönüşelim.
Dönüş.
Bununla belki ejderhaya tek de atarız.
Oo.
Aa, ejderha vs ejderha yapalım.
Yürü.
Arkadaşlar ejderha vs ejderha yapalım bence. Dur.
Bence de öyle yapalım.
Şuradan hemen
Geliyorlar, oradan geliyorlar. Of.
bize saldırmaz şey. Bakın ejderha orada. Okumuz var ya, şanslıyız.
Oo, ejderha bekle. Ejderha bekle bizi. Bakalım ne olacak.
Şu an şuradaki şeyleri gördüm.
Orada, orada, orada.
Şu an bize doğru mu geliyor?
Ejderha orada geliyor. Bize doğru geliyor tabii.
Saldırdı. Biraz zor olacak.
Saldırı başladı. Hop.
Şuraları patlatmalıyız.
Hadi be. Patlat patlat patlat.
Çok kötü okçuyum arkadaşlar ben.
Aynen, o hiç iyi değil. Ejderha orada. Nereye atıyorsun ya? Üstüne doğru biraz.
Aa, geliyor.
Geliyor, saldırdı.
O zaman biz de Warden'a dönüşürüz.
Nerede ejderha, nerede?
Warden.
Hop.
Ya buraya sana tek atacağız.
Hadi bakalım. Oo. Hadi hadi hadi.
Çok vururuz işte. Vuramadım ki.
Vuramadın orada ya, orada. Şimdi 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 şimdi. Nereye geçti? Dön dön dön.
Can alıyor bu arada. Hemen gelirse tık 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 hemen vurmalıyız.
Nereye gitti göremiyorum işte, orada orada.
Orada ateş atıyor. Biz de sana atarız.
Ejderha.
Sana atarız.
Denk gelmiyor ki ona, denk gelmiyor ki, denk gelmiyor.
Çok kötü, çok kötü. Gel lan buraya.
İndi mi?
Zehirledi diyeceğim. Gel buraya, sana ateş atalım.
Orada orada orada. Denk gelmiyor, denk gelmiyor tam. Nereye gittik ya?
Aha, endermenler de bizden oldu.
Nasıl bizden oldu endermenler ya?
Ama şu an ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim.
Çok az canı kaldı ya.
Hemen yemek yiyeceğim o yüzden.
Çabuk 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 çabuk. Ejderhanın işini bitiremeyeceğiz.
Dur, ejderha açılmadı mı bizde? Ejderhaya vurduk biz. Ejderhanın açılması gerekiyor. Varsa tabii.
Hani gözükmüyor ejderha.
Arkadaşlar hemen şuradan bakayım ejderha var mı?
Nerede, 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 nerede? Yok bence ya. Gözükmüyor hani.
Arıyorum.
Neredesin ya?
Güçlü bir şey seçmeliyiz. Gel bakayım.
Orada.
Oo. Nasıl ateş edeceğiz?
Aa, dönüşüyor ama.
Gel buraya. Ama biz böyle olduk. Dıştan gözüküyor. Dur.
Aynen.
İçe giremiyor muyuz? Birinci şahıs diyor. Gel. Ama.
Sadece gözüküyor. Geliyor ejderha. Hani ateş etmiyor bu ya.
Ay.
Öldürecek bak.
Ay çok kötü, çok kötü.
Kaç kaç.
Verdim.
Yok olmuyor öyle ya. Ejderha ejderha olmuyor.
Çok zor ejder.
Nerede ejderha?
Saldırın endermenler, saldırın.
Nereye gitti? Yukarıda ya, yukarıda. Yanlış tarafta.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Öleceksin, çok az kaldı. Hani ejderha nerede? Biraz indir. Biraz daha.
Hadi.
Yanlış yere attın ya. Uf, ejderha çok güçlü.
Evet.
Orada orada.
Ateş topu atarsa söyle. Mor bir şey doğru gelecek bize.
Attı ya. Ateş topu atıyor zaten.
Biz ona bu topu atarız.
Nereye gidiyor ya ta?
Enderman bana saldırmayacaksın.
Endermenler de saldırmaya başladı. Sana ne oluyor ya? Orada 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 orada.
Ya.
Şimdi şimdi şimdi. Hadi hadi ne?
Vuramıyorum ki. Çok yüksekte.
Ha şimdi.
Kaç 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 kaç. İlk defa ejderhayla savaştığımdan da.
Yoksa perişan etti. Perişan etti ejderha. Nerede? Orada.
Orada canı dolana kadar uçuyor ki.
Perişan etti. Gelmiyor tabii. Ondan sonra geliyor saldırıyor bak. Bak.
Şunu vurabilirsek. Hadi.
Orada değil ki, nereye attın sen? Ama şimdi biraz şey oldu. Aa, canı biraz gitmişti. Nereye gitti?
Ya çok güçlü karakterim. En güçlü karakterim bu benim.
Tek atma falan yokmuş.
Şula.
Tek atma falan yok. Ejderha.
Warden tek atıyor. Ama o ejderha güçlü olduğundan dolayı tek atamıyoruz.
Ejderha da işe yaramıyor. Geliyor yine. Şimdi dön dön dön. Hemen uçuyor.
Ne zormuş iş ya.
Nereye gitti ya? Denk gelmiyor ki, denk gelse. Şimdi geldi sanki. Uf of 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 of. Aa! Vur vur vur. Yok ya.
Yavaşlık iksiri.
Tamam, gönder gönder gönder. Şimdi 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 şimdi. Uf.
Çok güçlü.
Yok daha baksana. Yeniden topluyor. Yani onu tekte tekte nasıl öldüreceksin ya? Çok zor, sanmıyorum.
Bize ateş ediyor ama. Canım ne?
Can da kalmadı.
Neye dönüştüm ben? Var canım, canıma ne oldu?
Canlar da gitti.
En güçlü karakter buydu ya. Ghost'a dönüşelim.
Ne işe yarayacak o? Denk gelmiyor ki. Denk gelse. Ha, bir tane geldi daha. Bekliyor orada. Geldi. Of of.
Şimdi.
Canı neredeyse fulledi ya.
Öldük.
Aa, öldürdü.
Ay!
Ejderha çok zor.
Oraya geri nasıl gideceğiz ki?
Oo çok.
En baştaki doğduğum yerde doğdum ta.
Of. Ta nereye geldi arkadaşlar? Çok fenaydı arkadaşlar. Ejderha çok güçlü değil mi?
Evet. O kadar da zor olmaz ya.
Tam böyle denk gelse geliyor, saldırıyor, canını topluyor, gidiyor. Çok iyiydi arkadaşlar. Peki.
O üstteki topçuklar vardı ya, onlar onun canını dolduruyor.
Evet.
Oraya gidemedim ki bir türlü. Bana saldırıp saldırıp duruyor.
Oraya gidebilseydin. Yine de çok iyiydi. Belki bir dahaki videoda. Bir dahaki oyunda belki ejderhanın işini bitireceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bugünlük bu kadar yeter mi?
Yeter.
Ejderha da zaten öldürdü bizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.